Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Teşkilat dizisinin yeni bölüm fotoğraflarından, yeni bölüm görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem görüntülerini, en özel ve en yeni yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.